Oo, Hira ve kuzenleri piknik yapıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Hafsa bebeği de almışlar yanlarına. Oo, süper gözüküyorsunuz. Bakın piknik şeylerini de koymuşlar böyle.
Arada.
Hafsa bebek sen ne yapıyorsun?
Anne bak kitaba. Arkadaşlar bakın kitaba.
Bakayım.
Böyle altta yazıyor.
Oo, süper.
Anne bu tek bir şey söylüyor değil mi?
Harika. Efendim anneciğim.
Ama ama tek bir şey söylemiyor.
Evet, tek tam. Aa, oradan açılıyor. Güzelmiş. Hafsa bebek nereye gidiyor? Hafsa bebek gel sen ata bin. Nerede atın? Dıgıdık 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 dık. Yoksa beklediğimiz kargo mu geldi? Evet. Hayır. Beklediğimiz kargo geldi arkadaşlar. Hira'ya güzel bir mayo aldık ama deniz kızı mayosu. Deniz kızı olacak Hira. Hadi açalım gösterelim arkadaşlara. Biz de çok sabırsızlıkla bekliyoruz. Bebek. Bakalım. Hadi açalım. Arkadaşlar Hafsa bebek. Hafsa bebek korktu, şaşırdı, üzüldü. Neden? Çok üzüldü.
Abla gitti denizlere seni bırakıp Hafsa.
Çok üzüldü. Çünkü
Hafsa abla seni bırakıp terk edip denizlere gitti.
ablası deniz kızı oldu. Bakın nasıl panik yapıyor. Çünkü Hira deniz kızı oldu arkadaşlar. Hey, ay çok korktu. Annem ay elini uzatıyor. Abla deniz kızı mı oldu?
Cici, cici.
Bir de şöyle alalım. Bakalım arkadaşlar. Deniz kızı Hira nasıl oldu? Bu deniz kızı kostümüyle size denizde de çok güzel videolar çekeceğiz. Bakalım bu deniz kızı kostümüyle nasıl rahat yüzebilecek mi? Hiracığım dön bakalım şöyle arkadaşlarına. Dön, iyice dön, yüzünü dön deniz kızı Hira. Bakayım şöyle. Tabii biraz zor yürüyor ama bence kostüm harika. Bu deniz kızı zaten yürüyemiyor. Senin yüzgeçlerin var, yürüyemezsin. Arkadaşlar beğendiniz mi deniz kızı kostümünü? Yorumlara yazın. Yorumlarınız çok önemli bizim için. Çok seviyoruz yorumlarınızı okumaya. Çok korktu Hafsa bebek. Aybüke çok korktu. Bir şey olmadı annem. Bir şey olmadı. Ayakları yok oldu diyor. Ay.
Abla seni terk etti Hafsa.
Hafsa bebek panik yaptı ya.
Denizlere gitti Hafsa. Abla seni terk etti Hafsa.
Ne oldu annem? Ne oldu? Ne oldu annem? Hafsa bebek çok korktu. Tamam, hiçbir şey yok. Bak şimdi ayakları gelsin mi ablanın? Gelsin mi ayakları? Aç orayı. O çıtı açın. Bak Hafsa ayakları orada bak.
Bak Hafsa. Bak burada.
Bak ayaklarını gösterelim bak.
Orası açılmıyor.
Gördün mü?
<laughs>
Vay!
Wow, gördün mü?
Ah.
Rahatladın mı? Harika. <laughs> Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Ay.
Hoşça kalın.